Ne demek istediğini gerçekten anlamadım.
Ya evet, kendinden çok emin konuştu.
Hmm.
S D D K'nın yasaları değiştiğine göre bu konuda da bir değişiklik olabilir.
Ben şimdi yeni şeyler öğrenemeyecek miyim?
Maalesef hayır Rüyacığım.
Aman, Ferit öyle dediyse sakın ha sakın Rüya'ya yeni numaralar öğreteyim deme. Bak çok büyük sorunlara neden olabilir.
Ya ama iyi de aile sırrı.
E, o konuda da ben gidip konuşacağım Ferit'le.
Tamam.
Niye sen konuşuyorsun? Ben gider konuşurum.
Ay Selda niye problem çıkarıyorsun? Ha sen konuşmuşsun, ha ben konuşmuşum. Ne fark eder? Önemli olan sorun çözülsün.
Dilaver'i elimden aldığın yetmedi. Şimdi sıra Ferit'e geldi değil mi?
Selda, ileri gidiyorsun ama. Öğrencimin yanında benden nasıl böyle konuşursun?
Asıl sen ileri gidiyorsun. Müdürünle kırıştırırken utanmıyorsun. Ben bunu dile getirmeye hiç mi hiç utanmıyorum?
Ne halin varsa gör. Ama sakın ha sakın bir daha benimle konuşma. Ben gidiyorum. Geliyor musunuz?
Ee, biz tabii geliyoruz.
Evet evet.
Kalk.
Ay nerede kaldı bu adam?
Oo, kimleri görüyorum?
Seni affetmiş değilim Ferit. Ben buraya dün Ayşegül'e ne demek istediğini sormaya geldim.
Ha, sahiden ne oldu o mesele? Ha?
Ya aile sırrını öğrenmemiz için Ayşegül'ün Rüya'ya öğretti.
Artık o devir bitti. Bundan sonra ne ben, ne siz, ne Ayşegül. Hiç kimseye sihirli sırlarımızı söyleyemeyiz, gösteremeyiz, öğretemeyiz.
Ama...
Aması maması yok. Yeni yasalar çok ağır. Bak söyleyeyim, eğer bu davranışını sürdürürse Ayşegül'e çok büyük cezalar gelir ona göre. Halalar olduğunuz için siz de bundan nasiplenirsiniz canım. İşin sonu sihirli güçlerinizin elinizden alınmasına kadar varabilir.
Çok özür dilerim Ferit Bey, çok affedersiniz. Ama aile sırrını öğrenmemiz için bu yöntemi kullanmamız gerektiği S D D K'dan çıkan o kitapta yazıyordu.
Ef.
Ayrıca Rüya'yı gönderen de sensin.
Artık her şey değişti canım. Rüya Ayşegül'ün arkadaşı. O kadar. Herhangi misyonu yok.
Ne olacak şimdi? Ayşegül'ün o kadar uğraşıp Rüya'yı öğrettiği her şey boşa mı gidecek?
O kızcağızı eski haline dönüştüreceksiniz. Hiçbir şey hatırlamayacak. on altı yaşına gelene kadar da Ayşegül gibi hiçbir şey bilmemiş olacak.
Daha on altısında değil mi?
Yok canım. Çocuğu bir sene erken göndermişler okula. Daha kız on beşini sürüyor.
Ha, e, peki ne yapacağız? Aile sırrı ne olacak?
Öf. Selda git artık, çok meşgulüm.
Aa, aile sırrımız seni hiç ilgilendirmiyor. Tıt tıt tıt, meşgule düşüyorsun hemen.
Ama konsey toplantım var canım.
Hmm, pekala, gidiyorum Ferit Bey.
Selda, bir kişinin öğrenmesi gereken bir sır varsa o er geç açığa çıkar bebeğim. Zorlama.
Hmm.
Vay be! Ayşegül.
Benden önce davranıyor.
Abi.
Padişah ben değil miyim?
Padişahım çok yaşa.
İçecek bir şey ver Naci.
Bu şarkıdan sonra sana gösterdiğim kutudan sigortaları kapatacaksın Berna. Elektrikler gitti diye mumları yakacağız ve mumları yakınca da...
Ya öf bekle önce ben bir Cem'le dans edeyim.
Ya of Berna ya. Çocuk seninle konuşmuyor bile. Bir de sen salak gibi gidip dansa kaldırmayı düşünüyorsun.
Ya belki utanıyordur. Hem dans ederken de konuşmuş oluruz.
Of.
Kaçmış treniniz hayırlı olsun Berna Hanım.
Berna, boş ver ya.
Ya
Kendisine göre biriyle takılsın zaten. Ya bak sana daha havalı böyle Selim gibi birini bulursa.
Üf, sanki Selim sana bakıyor da.
İster istemez birazdan bakacak ama. Ya hadi biz işimize koyulalım.
Aslında böyle bizim aradığımız, özlediğimiz de o. Selim size baksın Tuğçe Hanım, Ayşegül de bana. Ah!
Abi bana kim bakacak?
Yere bak Naci.
Hadi Berna sen yavaş yavaş git.
Ben mi? Yere bak.
Kollarımda olmanız çok güzel. Melda, size yeniden sen diyebilir miyim?
Ah, okul dışındaysak evet diyebilirsin. Ah, Dilaver.
Beni dansa kaldırdığın için teşekkür ederim.
Ben de kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Resmin çok güzel olmuş. Aynı fotoğraf gibi Tuğçe'nin aynısı olmuş.
İstersen seni de çizerim.
Çok isterim.
Tamam olur.
Ayşegül. Dedem birine aşık olduğun zaman dünya iki kişilik olur derdi. Şimdi bana dünya iki kişilik gibi geliyor. Yani sanki burada sadece sen ve ben varmışız gibi. Seninle baş başa olmaktan o kadar mutluyum ki.
Ne oldu ya?
Ne oldu?
Yavrum korkma evladım, elektrikler kesildi sadece.
Ay ben karanlıktan korkarım.
Evladım ne var karanlıktan korkacak? <laughs> Hepimiz buradayız ya.
Ayşegül, bu geceden sonra Rüya'ya öğrettiğin her şeyi silmemiz gerekiyor canım.
Tamam, merak etme.
Ee, arkadaşlar, arkadaşlar paniklemeyin. Ee, arada sırada burada böyle elektrikler gider. Ee, şimdi elektrikler gelinceye kadar biz mumları yakıp böyle romantik romantik oturacağız.
Bir dakika. bin yedi yüz metrekarelik evinizde jeneratör yok mu?
Ee, var, vardı da e, geçen yağmur yağdığında biz onu bahçede unutmuşuz. E, içine su dolmuş. Bozulmuş, biz de onu tamire gönderdik ama...
Ya.
Ah bakın mumlar da yandı zaten. Ee, şimdi şöyle masaya geçelim.
Şişe çevirmece oynayalım.
Şişe çevirmece mi?
Evet.
Aa, bilmiyor musun? Hani şişeyi çeviriyorsun. Kimde durursa onu öpüyorsun. Sonra bir tane de soru soruyorsun. Sonra o şişeyi çeviriyor. Kimde durursa onu öpüyor. Sonra o da bir tane soru soruyor.
Aman deli saçması.
Aa, olur mu evladım öyle şey? Bütün gece birbirinizi mi öpeceksiniz? Tövbe tövbe.
Hay Allah'ım ya of. Dudaktan öpmeyeceğiz herhalde. Yanaktan yanaktan.
Ya oynayalım bence, matrak olur değil mi?
Evet, sıkılırsak bırakırız.
E hadi o zaman hadi. Selim gel gel yanıma otur gel.
Neden?
Ya öyle otur işte. Hem beni kırmazsın herhalde doğum günü sahibim ne de olsa. E, istiyorsan Ayşegül de karşına oturur.
Peki. Zaten onu karşımda görmek daha güzel.
Ee, kim kim oynuyorsunuz?
Aman yavrum bizi saymayın. Biz öğretmenler şöyle masada otururuz kendi halimizde. Siz orada güzel güzel çevirin yavrum şişeyi.
Ben de oynamayacağım.
Gel evladım sen gel.
Ben oynayacağım.
Dikkatli ol canım.
Tamam.
Ve de sakın olay çıkarma.
Merak etmeyin.
Aferin.
Evet, hazırsanız başlıyorum.
E, hazırız, hadi başlayalım.
Çeviriyorum. Çevirdim. Hayır olamaz, ben seni öpmem.
Aa, saçmalama Tuğçe. Hem sen oynamak istedin hem de mızıkçılık yapıyorsun.
Aa.
Ya tamam bakın, bunu saymayın. Bir defa daha çevireyim ha.
Niye? Naci bitti mi?
Öp ama ya, yazık.
Ya hayır hayır hayır, ben e, doğum günü sahibiyim. Kendime ikinci bir şans daha veriyorum. Söz, kim çıkarsa öpeceğim. Çeviriyorum. Hayır olamaz, bu mümkün değil.
Ya of, ay o kadar da denemiştik, şimdi niye olmuyor o zaman?
Bayanlar, ne olay? Sorun mu çıktı? Olduramadınız mı?
Aa hadi ama öp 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 öp.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.